Sen hiç kayboldun mu ezbere bildiğin sokaklarda? Yolunu bilmediğim tüm yollar taşlı yoldur bana. Yalın ayak koşardım sana. Sen benim kara kışlarımda bahar, yağmurun ardından doğan güneş, toprağa düşen güneşle birlikte rengarenk gökkuşağı, gözlerimde ışıl ışıl parlayan yıldızım, ömrüme ömür katan ruhu revanım, değmiyorsa bakışların bakışlarıma, tutmuyorsa ellerin ellerime, duymuyorsa yüreğimdeki sevgiyi yüreğin, zifiri karanlıkta ısıtmıyorsa nefesin, ayaza tutulmuş aşikar ben değil miyim? Sensizliğimi haykıran kaç şiir döktüm sararan yapraklara. Yüreğimdeki yangınları kaç damla ile söndürmeye çalıştım. Kaç yorgan şahit oldu hıçkırıklarla boğulduğuma. Unutulamayan geceler vardı ya hani. Hani bazen üşümek yanmaya eştir ya. Seni özlemek işte öyle bir şeydir. Ey yar, seni özlemek işte öyle bir şeydir.